Güne merhaba diyelim. Serpil Hanım'ımız.
Belgrad koşu parkuru gir, tamam.
Görünmüyor karanlık ama. Evet, bunu almaya geldik. Hocam Yaren.
Hocam Yaren, Yaren, ah Yaren, bizi mahvettin Yaren. Evet, şimdi ekstradan bir durum çıktı. Yaren'i aldık. Yaren sen kimdin hatırlamadım ben seni ama. Sana ceza keseceğiz.
Mangalın ateşini Yaren'e yaktıralım.
İki, tur, iki, iki tur fazla koşturacağız. Soğanları buna kestirelim. Soğanları bu kessin aynen. Tamam, bunu yapalım.
Tamam, soğanlar sende Yaren. Aşçılık nasıl? Evet Yaren karanlık. Hmm, hemen.
Yakışı.
İşte o bu.
Evet şöyle.
Güzel kızım. Evet hadi bakalım. Kapatıyorum.
Şahane videolar bizi bekliyor.
Beyza.
Efendim hocam.
Ya. Hadi bakalım gidiyoruz.
Onun ayrı şeyi var. Evet, konuşabilirsiniz ya. İzleyenler sessiz kalmasın. Yaren, Yaren hazır mısın?
Öndekilerin de yanımızda olmasını isterdik.
Öndekiler içimizde, kalbimizde.
Olsun, onların yanına gideceğiz. Beyza özel.
Şu an ne zor durumdadırlar. Aha, soğan keserken beni de çağırdı ağlayayım.
Bu arkama birini bıraktı, bir şey bıraktı ama.
Maymun.
<laughs> Maymun düşmüş.
Rümeysa'nın maymunu.
Size hediye.
<laughs>
Evet hocam.
Evet, geldik arkadaşlar. Yani hoş giremedik ama neyse. Evet, biz burada çalışıyoruz. Yani görüyorsunuz bu dünyada her şey kızlar için, kadınlar için görüyorsunuz. Yani bunlar işin bizim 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 gruplarımız da burada. Evet.
Da başlamış bulunmaktayız.
Neyse şuraya basayım ya. Basmayacaktım da. Ya bunlar dur bunu soba onun içinde yapacağım da kömür o mangal kömürü de. Ya bunlar var ya tam eşek.
Şey çek oradan. Çık sen oradan.
Şuraları şöyle koyayım.
Bunlar hepsi çatı çatı yanacak şimdi. Dürbücümler de benim.
Ondan önce şöyle bir misket oynasınlar.
Öne. Geriye. Boynumuzu sola çevirelim.
Makyaj yapmış.
Hayır hocam gösterme.
Sağ tarafa. Eller belde, boynumuzu soldan sağa yarım daire çevirelim. Çevir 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 çevir. Ters tarafa aynı şekil. Gözler aynı noktada, ağız kapalı, boynumuzu soldan sağa tam daire çevirelim. Çek çek çek. Yandan. Bırak, elleri kelepçe. Sağ ayak soldan sağa çevirelim. Ters tarafa. Diğer ayak. Ters tarafa. Şimdi arkadaşlar altı kilometre parkurumuz var. Ne olursa olsun o kırmızı halıdan ayrılmak yok. Kızlar kestirme yapmaya kalk.
Oğlum kameraya iki tane adam var ya, kameraya karşı böyle yürüyorlar.
Var.
Evet, Tanju Demiral Fight Club Spor Kulübü olarak bugün kız erkekli beraber yaptık.
Hadi rekor bekliyorum sizden.
Bakalım kim bitirecek parkuru önce. Start verildi.
Hocam kaç dakika diyorsunuz?
kırk yedi dakika. kırk yedi dakika.
kırk yedi.
Ne güzel kuşların sesi, görüyor musun? Evet, parkurumuz bitti, biz bitirdik. Her zaman şampiyonlar en öndedir.
Hızlıyız.
Hızlıyız aynen. Daha onlar arkamızda şimdi gelecekler. Şeyi e, onlar ay ya beyaz
O değil de ağaçların tepesinde ne var da çekiyor ki?
Sen bir vicdansızsın ya. Madem görüyorsun, madem görüyorsun insan bir kaldırmaya gelir. Bunu da ekleyeceğim, bunu da ekleyeceğim. Bu kadar üşencilik olmaz ki arkadaş.
Ulan ben ben sabah gelmişim eve.
Bu kadar üşencilik olmaz ki.
Aslı lan lan. Hep senin yüzünden getirecektik şuraya patatesleri, atacaktık bir kilo.
Evet. Siz başkası almasaydı dünyanın lokmaydı bu.
Bak hele ya, ben öyle miyim ya? Yapalım gitsin, melemen yapalım ya.
Öyleydi.
Onların daha gelmesi var ya, hele en sonundakinin gelmesi. Yapalım melemen yapalım.
Gelmedi ya, gelsin.
Saç tavayı hemen alıp geliyorum ben.
Ha geri dönmüş üç dört tane.
Yok yok.
<laughs>
Abi bir arada.
Hadi.
Dur dur videoyu durdur.
Sen gelmiyor, gelmiyor musun?
Sokun. Ya, ya, yap, yapıyorum, yapıyor muyum şimdi bak
Vallahi
Yolu yeni gelen.
getirdim nevaleyi ben. Hemen koyalım üstüne.
Neyi koyacaksın?
He?
Onunla menemen yap.
Meleme yap. Oo harika olur tabi. He? Ekmeği de ısıtırız.
Rendemiz yok. Domatesi rendeleyemeyiz.
Elimizden mıncıklarız ya.
Doğru.
Var şey var ya, bıçakla hallederiz. Olmaz mı?
Yapacaksan yap. Biz burada hiç kadının vasfını kullanmıyoruz burada.
He? Burada orman kanunları geçiyor lütfen. Melemen yaparız değil mi ya?
Zehra kendine gel.
Bana bak. Dursun.
Kendine gel Zehra.
Yaparlarsa aşırı çok kalabalıklar yardım ediyor.
Dursun.
Zehra hemen yardım etmeye soyunuyor.
Peçete nerede? Peçete.
Ee, peçete şeydeydi. Poşetin dibindeydi.
Dursun.
Bunda ekmek var.
Burada.
Hayır, peçete arabada ön koltukta değil mi?
Yok.
Arabada ön koltukta.
Arabada ön koltuktaymış. Peçete.
Peçete.
Evet, kimse duymadan melemenimizi yapalım. Koydum ben. Oo mis mis.
Soğanlı.
Çaydanlığı, çaydanlığı da koyalım.
Soğanlı mı soğansız mı?
Soğanlı soğanlı yapıştır.
Soğan. E, soğan yağ, yağımız yok. Soğanlı nasıl yap?
Ya zaten yağı ne yapacağım? Su var, yapıştır gitsin. Hemen kızdırdık bak.
Al al masaya tamam.
Hadi bakayım.
Ha aç şunu.
He?
Aç aç kaldır.
Kokar kokar. Kokar şey, sucuklar kokar bir şey.
Havanın antibiyotiğini alır.
Allah senin ekmeği gel buraya.
Aynen çöp poşetimiz var ya, aldım ben çöp poşeti.
Var gel ayarladık şimdi. O soğanı bana verir misin?
Lan poşette bol bir şey yok. Arabada poşet dolu.
Sofra bezi neredeydi?
Kızlar, kızlar sonra bizi arabada e, bunda mı olduydu?
Soğanı bana ver bana.
Onda onda mıydı?
Tamam doğrayacağım.
Sofra bezi mi?
Bıçağınıza mı?
Oh. Öf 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 öf. Oh mis mis mis.
Ha. Al kalk yukarı.
Şeyi arabadan alayım mı şeyi? Ondan mı karıştıralım?
E işte al sana sofra ya.
Evet. Doğru.
Soğanlar hemen yanar ama yağ yok ya. Domates hazır mı?
Su, su, su at, su, su. Su ver bana. Orada.
Yok.
Tamamen doğada. Oh, mis mis.
Ben şeyi alayım ve tepsilerine
Hemen bunu dökeyim.
Oh, önce onu açsaydık.
Ben yapayım mı?
Evet.
Al. He.
Ver anneye ver.
Dur. Sucuklar hazırdı zaten.
Sucuk atarız ya. Sucuk buraya alalım işte. Tamam sucuk.
Tamam işte domatesi yapıştırdım mı?
He?
Melemen tarifi. Müthiş müthiş. Yani değil mi İbo? Hiç böyle melemen yedin mi sen?
Doğru doğru yetmez. Bir tane daha doğru. Bunu verelim mi?
Yok yanmaz yanmaz. Yağsı var içinde. O soğanlar iyice
Yapıştır. Aynen soğanlar bir ölsün.
ölsün soğanlar ya.
Karıştırmak mı istiyorsun? Al.
Kırmızı biber yapmadın mı?
Al. Güzel bir menemen tarifi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle.
Oo mis gibi koktu be.
Kokusu inanılmaz. Şöyle elime alayım. Şöyle. Görüntü kirliliği oldu ama, ama bakar mısınız? Ya biz erken bitirdik. Yani biz erken gittik, koştuk, geldik.
Onlar daha yavaş.
Yani onlar bizim hızımıza yetişemiyor. Dursun Reis.
Aynen öyle.
Yani onlar bizim dur, hızımıza yetişemiyor. Gördüğümüz gibi eskilerden aynen kim kaldı?
Eskilerden kim kaldı?
Şöyle. Evet, büyük problemimiz var. Sucukları unuttuk.
Babacım yeter buraya. Buraya babacım İbrahim, İbrahim, İbrahim.
Yani çekiyorum arkadaşlar, sucukları unuttuk. Size nasıl söyleyeceğiz bilmiyoruz. Burada e, konsey toplantısı yaptık. Evet. E, bunlar bunlar sorun olmaz dediler ama bilmiyoruz.
Aa, bir kişi bitirdi.
Bakalım. Efe sen misin? Bak Efe ya birinci. Efe gel, sana ilk sürprizi sana ben vereceğim. He, sucukları evde unutmuşuz.
Ama çok güzel sürpriz.
Sucukları evde unutmuşuz. Sıkıntı olur mu?
Canı sağ olsun hocam ya.
Canını yiyeyim. Acaba diğerleri de öyle der mi?
Diğerleri hocam ölmüşler, onlar sizin sucuğun derdine düşmez bence.
Öyle mi diyorsun?
Meriç aradı beni.
Ha?
Dedi ki siz dedi ben bunları geçtim üç bindeyim. Siz neredesiniz? Dedim Meriç beni arama, ben dört bin beş yüzdeyim. Furkan ara ona yakız dedi. Furkan aradı.
Yine her zamanki gibi şampiyon bitirdi.
<laughs> Sizden sonra, sizden sonra hocam.
Tabii bizden sonra bak burada bak. Birinci ben böyle.
Geldiler işte.
Aa bak bunlar.
Hocam bizim birincileri birinciyim.
Yani evet birinci. Birincilerimiz burada bak. Hatta ayakları tutmadığı için hemen sandalye verdik. Yani şampiyon olmak böyle bir şey.
Titredi. Bacaklar titriyordu geldi.
Biz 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 şampiyonlarımıza her daim değer veririz. Yani sadece bak Melemen'de yaptık. Melemen'e yetiştik ama bak. Görüyor musun? Hızlı olmak böyle bir şey.
Ben o yiyemem.
Evet hocam doğru söylüyorsun.
Hızlı olmak böyle bir şey.
Sizden öğrendik hocam, canınız sağ olsun.
Canını yiyeyim senin. Öf. Evet koyalım onu. Hadi bakayım biz melemene gömülelim.
Bir de eğer sucuk var.
Öbür kişiler?
Öbür kişilere he?
Tabağa koyalım.
Tabak yok.
Bir posta daha yapalım.
Ortaya.
Köpük tabak yok mu?
Bir posta.
Gerçekten yiyecek misin?
Bunun içine ne dökün?
Serpil Hanım, hayatınızın hatasını yapıyorsunuz da.
Öyle mi dersin?
Bak, Sedat da sucuğun olmadığını duyunca morali bozulmuş.
Moralim bozuldu tabii.
Ya hiç sorma ya.
Benim de moralim bozuldu tabii. Ben gidip sucuklarım gelin şurada.
La yok yok, burada nerede sucuk var ya?
Var ya şurada büfeden alırız geliriz.
Lan burada yok. Şşt.
At at.
Memo, Memo, Memo beni aradı. Duydunuz mu?
Evet.
Memo'dan haberiniz var mı? Yok. Hocam diyor ben diyor ikinci tura girmişim diyor. Bunlar diyor yok.
İkinci tura girmiş.
Ya.
Daha birinci turun yarısına gelmemiş.
Onlar bir, bir buçuk kilometreden sonra göremedik biz onları da.
Öyle diyor. Ben diyor herhalde ikinci turdayım diyor.
Bir buçuktan sonra yoktu hocam o.
Hep en öndeydi hocam.
Deparla başladı. Biz onunla ilk, ilk başta depar attık ikimiz. Ondan sonra
Ben diyor onları Şipanik'te göstereceğim diyor. Hocam
Kaç? Yedi aydan beri koşmuyorum.
O, Diyor ki
yedi ay.
Hep
Sedat, Sedat diyor ki hocam diyor şeydi diyor ben diyor barajın oradayım. Daha dedim sen yarısını gelmişsin. Ne diyorsunuz hocam diyor ya.
Orada yazıyor üç bin metre.
Geri dönsem olur mu diyor bana. <laughs> Dedim yine aynı kilometre koşacaksın.
Şuradan bir şunu açalım ya.
Şampiyonlarımızdan kendini birinci turun ortalarında ikinci tur yaptığını zanneden adam. <laughs> Evet. Hemen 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 Efe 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 hemen al. Efe dikkat et dökülmesin.
Çok kötü bir duygu.
Sonuncu olma olsun. So, so, sonuncunun da bir adı var.
Koşmaktan nefret ediyorum.
Hocam ama bir şeyin farkına vardınız mı?
Hı?
Hiç koşmamış, ayakkabısı bile kirlenmemiş bunun.
Bak aynen Memo, benim ayakkabılarıma bak lan.
Hocam.
Nasıl? Ben koştum bitti benimki.
Sedat, Oğlum hiç koşmamış ki, ayakkabıya bak.
Oho. Hasan bu ciddiyet ne ya? Seviyorum seni Hasan. Hasan çok karizma gözüküyorsun ha. Bunu özellikle atıyorum YouTube'a.
Hasan'la Sedat'ı, hocam Hasan'la Sedat'ı çok tebrik ediyorum. Yani hiç...
Ee, Efe, Efe geldi.
Hayır,
Efe, Efe ilk geldi. Efe ilk geldi. Efe ilk geldi. Yani Ama var ya işin esprisi gerçekten Memo'yla benim telefon görüşmemdi.
her zaman bizim birinci.
Hocam onu video çekemedik.
Onu çektim ben telefon görüşmesine. Hocam diyor ben diyor ikinci turdayım. Herkes diyor kayboldu etrafımda.
Garip. Garip. Garip orada yemek yiyor.
Ben orada yemek yiyorum da. Abi sucuklar nerede bu sucuklar? Bu sucuklar nerede?
Size salonda sucuk yedireceğim ya. Salı günü bir sürü dün el, güzel güzel kalın kalın da kestim.
Merit, ben sabah ne dedim? Dedim hocam şey, Tanju Hoca sucukları bizim arabaya koysa da.
Keşke hatırlatsaydınız ya.
Sucuklar nerede, sucuklar nerede?
Vallahi arkadaşlar size mahcubum. Sucuk ekmeği telafi edeceğiz ama inşallah. Yani olsun, bu da güzel. Bu da güzel.
Lütfen ben hepinize çakayım.
Evet.
Soğan ekmek de yeriz hocam.
Değil mi? Soğan ekmek. Oo, bunu baban izlerse sıkıntı. Adam der sucuk da almamış. Parayı indirmişler. <laughs>
Bunu Enes abiye yapmıştınız herhalde, değil mi?
Yiyeceksin.
Ne hocam?
Yemezsen kaynanan.
Evde yiyemem. Evde yiyemem.
He? Evde yersin.
Enes hocam lütfen.
Ben evde yiyemem hocam. Mehmet hocam.
Elleriyle yapmış. Cemile şampiyon.
Ben yiyemem ya.
Böyle hasta olursun. Evet, asıl şampiyon bu. Ufuk Ören Masum Köylü.
Panikte göreceğiz. Bakalım koşmaya...
Ben her zamanki gibi görüyorsunuz.
Ben hiç bozulmadım ya.
Abi korkmadım ya.
Geçen sefer nasıl aynı.
Furkan arkanı dön bakalım. Ne yapışmış arkana?
Hocam offroad yapmış, ne ararsanız var.
Off, offroad yapmış. Melis sen de.
Hocam bende o kadar yok ya.
İşte hocam bende de yok.
Güven ne var zaten?
Demek ki koşmasını dün koşmasını öğrettim kim var? Memo. Arka ön dönsene Memo.
Ben ben hocam bana öğrettiniz, bana bana öğrettiniz koşmasını.
Hocam.
Hocam bana öğrettiniz koşmasını.
Yok. Evet.
Bana öğrettiniz.
Hasan nasıl? Güzel değil mi ekmek?
Ekmek koşu daha iyi.
He?
Koşu daha iyi.
Koş daha mı iyi?
Hocam biz pişmanlık mi yapacağız? Ben koşmayı sevmiyorum.
Sen taksi mi tuttun lan, ne oldu koşu parkurunda? Ben buna güvenmiyorum ha. Bu parayla adam tutmuştur.
Hocam şahit ya. Şahit vallahi ya.
iki yüz metre koşuyordu.
Cemile sen bununla mı koştun?
Baktım Cemile abla beni geçiyor dedim geç.
Cemile ben seni var ya Efe'den sonra bekliyordum.
Kadınlar var öyle al.
Her zaman.
Hocam beni beklerdiniz de ben şimdi vallahi diyorum.
Gerek yok. Gerek yok. Hocam ben aç değilim.
Ben bayağı Ben utanırım abi.
Vallahi yiyemem.
Evet.
Ben bu görevi hocam. Ben bu görevi birisine vermek istiyorum. Ben Mehmet'e ve Aynen öyle.
Karımızı çeken
Aslan kardeşim be.
hem şampiyonumuz hem e, aşçımız. Bugünün şampiyonu. Şimdi Serpil Hanım siz dersiniz artık ben gelmiyorum, yemek yaptırıyorsunuz.
Yo, geleceğim. Güzel.
Görüyorsunuz bu kadar adamı doyurdu. Daha arkada kaybolanlar varmış herhalde. Koşuya gelip de. Evet burada aile ve ortamında öğrencilerimiz. Evet. Kaybolanlardan bir tanesi bu mu?
Yok. Kaybolmayan.
Bu kaybolmayan, bu şampiyon olarak getirenlerden, gelenlerden.
Onlar orada resim çekiyorlardı.
Hocam hiç aşağıda vermiyor. Sen girme.
Cemile bunlara neye sahip çıkmadın sen?
Cemre almış kendine gelmiş.
Bak Serpil Hanım gitti, koşuyu bitirdi, geldi burada yemeği yapıyor.
Birinci çıkmak için.
Yani
Burada tek siz yoksunuz.
eyvah. Şey, jandarmaya haber veriyoruz biz onları.
Hocam diyor ki yarası yuvaları var diyor. Bak.
O ormanın içinde ne işleri var onların? Yarın nerede soğan doğratacaktık biz ona ya. Ona bir tane soğan kestirelim şimdi.
Kızlar iki kişi geliyor diyeceğim de.
Hayatımda içmem.
Ben de içmem hocam. Zaten ben Zilan'a uzatıyorum.
Cemile bizim yaptığımız çayları içebilirdin.
Zilan'cığım gel.
Hocam çamur battı.
Evet. Şöyle.
Hala gelmedi kızlara.
Erkekler de yok ortada.
Serpil'in Şeyma bir geldi. Koşu.
Bugünkü sponsorumuz Seven Yumurta. Seven Yumurta'ya teşekkür ediyoruz. Evet, Seven Yumurta'ya teşekkür ediyoruz. Serpil Hanım da bu işi yapıyor maşallah.
Bir tane daha boş ekmek.
Kızlarımızdan bak. Ama hayır yok, daha sonradan gelecekler var ama. Evet. Şöyle soframız gördüğünüz gibi tamamen hijyen kurallarına uygun. Evet, çok çalıştınız Serpil Hanım. Sizi dinliyoruz şu anda.
Herkese afiyet olsun.
Teşekkürler. Evet, bunlar da arka ekibimiz. Bakın bunlar
Ya idare edin hocam. Bak bu çocuk.
milli serbest sigara.
Yani.
Ya Melih senin bu halin ne olacak? Hep dayak yiyorsun ya.
Bilmiyorum. Hiç
Meriç ne oldu lan?
ağız bölümüne vur.
Ya o değil de Mehmet sen nasıl böyle bir şey yaptın ya?
Ağız bölümüne direkt.
Cemile senden önce geldi koşuda.
Ben dedim ben şipaniyim ben
Ya bırak bu işi. Acıyor baksana. Kim bulsa acıyor ya.
Gardını kapat.
Göğsüme yumruk geldi.
Tamam.
Aa Mehmet kızdı. Ağlıyorum abi. Mehmet kızdı.
Sen hadi Furkan.
Abi zaten ağzına etti.
Kafan gir içine Furkan. Götür aşağı bırak ya.
Hocam ben tekmesiz dövüşemiyorum ya.
Efe sol göster, sağ vur. Sağ göster, sol vur.
Mehmet intihar serbest. Bir intihar atabilirsin.
Aa.
Atarım ha. Havaya atarım.
He? He? Hadi.
Bunu dört yüzde bulmuştu.
Hoppa.
Geri dönmüş.
Şapkanı alırım seni. <laughs> Şapka gitti değil mi? He, gel bakayım buraya gel.
Yenge kafan gir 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 karaciğeri de al.
Hocam. Devam devam. Daha kalıyor Cemile.
Şu anda yedikleri kahvaltıdan sonra enerjileri tavan oldu. Durmuyor. Çok fena dövüşüyorlar. Seven Yumurta'nın C E O'su bize sponsor oldu. Zaten eskiden kendisi de şampiyondu yani. Hala şampiyon, koşuda gördünüz zaten. Evet, Seven Yumurta bir şeyler söyle.
Ne diyeyim, herkese hayırlı olsun.
Yumurtanın gücü.
Yumurtanın gücüyle dövüşüyorlar bunlar.
Aynen öyle oldu biraz.
Kesinlikle bugün bir sucuk muhabbetimiz oldu. Ama e, iyi ki de olmuş. Gördüğünüz gibi adamlar yumurtadan sonra
Bacağı vur.
Şaban'ın filmi vardı ya, gücümü üfler bisküviden alıyorum diye.
Bir saattir dövüşüyorlar, hadi gidelim, gitmiyor kimse.
Aynen, bir saattir burada kesintisiz dövüş var ve eve gitmek istemiyorlar. Evet.
Değiş mi? Hocam biz burada kalalım. Hocam Cemile'nin altı.
Cemile senin ne yaptınız
Mehmet kimse seni götürmeye meraklı değil oğlum.
Cemile, Cemile yani Cemile yaklaş buraya.
Şeyma'ya? Yaklaş buraya Cemile. Hocam.
Cemile yaklaş. Cemile bu ne hal Cemile?
Tamam Furkan sen gel.
Dudak boyasının yarısını sürmüş.
Şeyma, Şeyma.
Tamam.
Şeyma. Hayır hocam o dövüyor. Vallahi dövüyor. Dövsün sen de döv.
Evet gençler. Elinize ayağınıza sağlık.
Hocam on dakika
Bunları bunları tekrarlayalım.
İki tane.
Memo antrenmanda kıyıya köşeye kaçıyorum. Burada da yine kaçtın.
Hocam dövüşmüyoruz ki.
Memo duman tutuyor senin arkandan.
Biliyorum biliyorum. Ateş var bende. Ben gidiyorsam bir...
Evet, her kuşun eti yenmez Memo.
Hocam böyle kuş olmaz ki. Kuşlardan değil oğlum.
Gördün mü? Bak senin salonda böyle olunca ne oluyor? Sen hemen ağlıyorsun değil mi? Babana koşuyorsun bak. Bu nereye koşuyor? Kıvrınıyor.
Dursun abi eldivenlerini gelir misin abi?
Acaba Mehmet'e ne oldu? Burada bunu yorumları görelim.
Gelir misin abi lütfen? Hadi hocam ya.
Gidelim mi?
Yo hayır.
Ha güzel güzel.
Sağa göster.
Burada aslanlar gidiyor. Bak. Bak burada da görüyorsunuz.
Mehmet Can Bey.
Yani
Hasan Berkaltun.
Raşit Arısoy.
yani ara, araba dar değil. Bunlar geniş.
Hasan Berkaltun.
Evet. Hadi bakayım.
Ne?
Diğer arabamız ve bu bizim arabamız.
Fotoğraf alayım. Zehra Hoca çok daraldı.
Gel. Aynen. Yani şurada
Sizce nasıl oldu bu sabah koşumuz?
Bence çok güzeldi.
Yemeğimiz, sporumuz,
harika oldu.
Yani hepsi çok güzeldi.
maçımız. En sonunda bir de halay eklendi tabii ki.
Eğlenceli bir gün oldu.
Erik Dalı'nı da unutmayalım ama ya.
O zaten başta. Evet, efsane.
Çok iyi oldu ya. Bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Bak o kadar stres yaptık ama.
Ve devamını bekliyorsanız yorumlarda belirtin. Yoksa gitmeyiz.
Belirtin aynen. Bu videonun da en güzel yanı ne biliyor musun? Ee, şey olarak da hani yıllar geçiyor.
Unutmuyoruz. Kendimizi izleyebileceğiz.
Ee, kendimizi izliyoruz işte, vay işte iki sene önce burada bunu yapıyormuşuz demesi çok güzel. Yani yol da güzel, şu anda yol boyu gidiyoruz zaten.
Güzel anılar.
Evet, şimdi yolu çekmek istiyorum.
Kesinlikle güzel anılar.
Müsaadenizle. Şöyle çevirelim kamerayı. Şu an çıkışa doğru gidiyoruz.
Bu arada e, biriniz konum açsaydı keşke. <laughs>
Benim şarjım yok.
Evet, şarjımız ormanda kalınca orman kanunlarına göre şarjımız olmuyor.
Ama doğaçlama konuşuyoruz videomuz için.
Evet. E, Serpil Hanım, Google'dan Tanju Demiral diye yazar mısınız?
Efendim.
Kendi kendi Google'unuzdan.
Hemen yazıyorum.
Şarjınız varsa.
<laughs>
Tamam.
Hocam gelmeyenler son derece pişman olacak.
Tanju Demiral diye yazalım. Ee, kesinlikle arkadaşlar bu
Filiz çok pişman. Mesaj attı çok üzgünüm diye.
misafiri de gelmemiştir belki de.
Filiz
Gelmiş, yatılı gelmiş.
Gelmiş mi?
Filiz misafirini bırakıp gelecekti Filiz abi.
Ne diyorsun? Misafirini alıp gelecekti.
Bence de.
Ya misafirini alıp gelecekti.
Yani büyük aktivite kaçırdı. E, tabii tekrarlanır mı?
Tekrarlanır.
Serpil Hanım isterse tekrarlanır.
Kesinlikle tekrarlayalım.
Bugünün kahramanı oydu.
Tekrarlanması lazım ama gerçekten e, zaten önemli olan da bu, biliyor musun? Böyle hani e, giden aksiliklere rağmen mutlu mutlu olabiliyorsan en büyük keyif, zenginlik budur.
Güzel geçirmek.
Bence herkesin yüzü gülüyordu.
Kesinlikle. Kamerayı bize çevirerek
Keyifler yerinde.
Herkes mutluydu.
istiyorsan şey yapalım.
Evet.
Kamerayı bize devam ederek bir sohbet edelim. En son bunları da konuşuruz.
Serpil Hanım, nasıldı yumurtanın tadı?
Yumurtanın tadı harikaydı. Hiç bu kadar lezzetli yumurta yememiştim.
Yumurt kesinlikle. Kesinlikle.
Evde de denemek lazım suyla yumurta.
<laughs>
Yumurtanın içeriğini vermiyoruz.
Yağsız, kalorisiz,
<laughs> Kesinlikle
Kesinlikle
protein
sporcu.
tamamen tamamen protein deposu.
deposu.
Kesinlikle ona katılıyorum.
Evet, şöyle ara ara yolu da gösteriyorum. Çünkü kesinlikle
Yol efsane.
Açtım Tanju Demirel'i.
Girdin mi?
Girdim.
Evet.
konumumuza girdik. Kaç dakikada evimizde olacağız? Bugün pazar tabii, herkes erken kalktı ve eminim ki bu spordan sonra herkes uyuyacak. Uyumayı düşünüyor muyuz?
Hayır.
Şu anda sağlam
Serpil Hanım, siz zaten
Uyumak yok.
sağlam kahve içilmesi lazım ama yolda efsane bak.
gerçekten kahvaltımızı da yaptığımız için
Bir de kahve olacak. Oh mis.
kahve yeterli. Kahvaltı sağlamdı ya.
Yani susmayın. Çocuklar baya bir söylendi ama şu anda hepsi de mutlu.
Şu an daha mutludurlar.
Kesinlikle.
Hoplaya zıplaya gidiyorlar.
Kesinlikle.
Herkes sevdiğiyle.